Merhabalar, size bir avokado toplama aparatı tanıtacağım. Bu telli bir sistem. Bunun birkaç çeşidi var. Bu gördüğünüz gibi küçük ince tellerden oluşmuş. Üstten de bir ipi var. İp çektiğiniz zaman sıkışıyor ve şu avokado ağacı mesela topluyor. Göstereyim birazdan. İpini göstereyim. Evet. Şu ipi gördünüz. Buradan bunu çektiğiniz zaman bu küçülüyor. Şöyle. Daha sonra bunu çekiyorsunuz. Avokado arasına girdiği zaman meyve çekiyorsunuz ve koparıyor. Bu Alanya'da üretilmiş herhalde. Alanyalı Molla diye bir abimiz üretmiş. Numarasını da yazmış. Bakın topladığınız zaman, yani koptuğu zaman içine düşecek ya, şuraya da yumuşak yapmış şöyle sünger. Zedelenmesin diye meyve. Buraya sopasını takıyorsunuz artık. Muhtemelen teleskopik sopalar var. Onlardan takılır. Bunun fiyatı 750 liraydı. Alanya'da bir hırdavatçıdan aldım. Diğer çeşidinde bıçağı oluyor. Onu da gösteririm. Bıçağıyla sapından kesiyorsunuz. Bu çeşitte meyveyi kopardığınız zaman sıkıştırıp ne olur? Meyve sapın dibinden kopar büyük ihtimalle. Yani bu yetişemediğiniz yüksek avokado ağaçlarında artık merdiven ile yetişemezseniz buna başvurmanız gerekiyor. Tabi avokado ağacını ne kadar büyütmek gerektiği de tartışma konusu. Hani bir 6 metreye geçirmemek gerek sanki. Çünkü artık hakimiyetinizi kaybediyorsunuz. Yani biraz daha bodur tutup meyveyi artırmanız gerek. Neyse, konudan sapmayayım. Bunu göstereyim bir. Mesela şurada şöyle bir avokado var. Tabii bu küçük şu an. Büyüyecek bunlar da. Nasıl çekeceğiz? Şu şekil. Bunu böyle çekiyorsunuz şu yandaki ipi. Buraya bir ip bağlıyorsunuz sopanın uzunluğunda. Bunu sonra asıldığınız zaman bu kopuyor, içine düşüyor. Bu böyle bir aparat. Selamünaleyküm İsmail abi. Aparatını getirdim. Ha, sende önceden öteki aparattan vardı değil mi?
İnşallah. He.
Memnun muydun ondan?
Olmadı.
Bıçağı vardı bunun.
Ama oldu.
Bu plastik olduğu için kırılıyor. Öteki demir, o kırılmaz ama daha sağlam o. Ama bunun da kullanımı daha iyiymiş. Yani aralara girebiliyormuş önceden.
Oldu. Devam et.
Evet. Evet.
Gidiyor.
Kaç metre gider öyle?
6 metre.
6 mı? Süt mü kaynatıyorsun?
Bir süt kaynatacağım işte.
Tamam.
Bir
Bir deneyelim hadi. Evet abi. İpi bağladık.
Öyle ipi de bağladık. Sallayı devam.
Evet. Heh. Evet. Tamam. Böyle yüksektekileri alıyorsunuz koparıp.
Dalga yer.
Diğer aparat da şöyle bir şey. Bu da elimize geçti. Şurada bir bıçağı var. Bunda ip olayı yok. Direkt takıyorsunuz sopaya. Uzatıp çekiyorsunuz. Şöyle bir bez bağlamışlar. Bu bezin içerisine düşüyor. Tabii bu plastik. Ama bu daha kullanışlı olduğu söyleniyor. Buraya numarası yazılmış. Patent numarası var. Patenti alınmış ürünün. Şöyle bir ürün. Mantığı basit. Bir deneyelim. Şurada elimizle yapalım mesela. Şurada bir yerde bir tane olacaktı. Neredesin? Heh. Mesela şu avokadoyu zaten toplayacaktım. Şöyle bir deneyeyim. Şimdi bunu sopayla geçirdiğimizi varsayalım. Evet. Bakın. Araya geliyor. Şöyle. Şimdi buna asıldığımız zaman evet, düşüyor. İçinde kalıyor. Yani bu şekilde uzataraktan 4-5 tane bile toplayabiliriz. Bunda ip olayı da yok. Sadece çekince hemen şu bıçaklar kesiyor. Karar sizin. Ayrıca sapıyla koparıyor bu. Dediğim gibi böyle sapıyla kopması daha iyi. Daha uzun süre dayanır. Özellikle ihracat yapacaklar için sapıyla koparılması daha önemli.